Merhaba değerli YouTube takipçilerim ve izleyenlerim. İlk YouTube videomda sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Nurdan Özer, yirmi dört yıllık gazeteciyim, on iki yıldır kişisel gelişimle ilgilenmekteyim ve üç yıldır da kişisel gelişim uzmanlığı ve eğitmenliği yapıyorum. Kanalımda sizlere haftada iki gün salı ve perşembe olmak üzere kişisel gelişim konularını ilgilendiren duygusal özgürleşme tekniği E F T, N L P, bilinçaltı sembol dilleri ve dönüşümü, kuantum konuları, koçluk konuları, aile danışmanlığı ve daha birçok konuda sizlere çekimler yapacağım. Ayrıca E F T ile ilgili sizlerle uygulamalar yapacağız ve kısa kısa gelişimimize, farkındalığımıza katkıda bulunacak olumlamaları sizlere yayınlayacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yan tarafta bulunan zil butonuna basarak ilk yayınladığım videolardan haberdar olmayı ve birlikte YouTube kanalımızı geliştirmeyi, büyütmeyi seçiyorum. Ve sizlerle güzel bir yol alıp kanalımızı büyüteceğiz. Ara ara canlı yayınlar yapacağız. Ayrıca e, alta yazacağınız yorumlar benim için çok kıymetli, çok değerli. Ona göre kanalıma e, çekeceğim videoları yönlendireceğim. Sorularınız varsa sorularınızı cevaplarım. Bundan sonra güzel bir yol alacağız inşallah. Sevgiler, görüşmek üzere.